Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Oyun dondu.
Ben de donmadım.
Herkes ışınlandı bende.
Oo, ben de bir ışınlan.
Oha öyle bir gittim ki iki kat aşağı düştüm amına koyayım.
Mavi boya, şu bu. Şuradan şunu, aa bunun pilini, okey.
Biri parayla bizi iyileştirdi değil mi?
Hı hı, sanırım.
Oksijen tüpünde dolu olanları alıyorum. Şey yerleştiriyorum. Bizim o dalış yerini oraya. Gereksiz fazla tüpünüz varsa oraya koyun abi.
İyi yapıyorsun. Pompalı var mı lan burada yukarıda? Baktınız mı?
Yok. Ay doktor çok hastayım.
Bahadır, Deconstruction'daki şeyleri ben yaparsam %20 ihtimalle double oluyor.
Ne yapıyorsun?
Güray.
Deconstruction alayım mı yoksa başka bir şey mi alayım?
Elimde asit var. Suratına dökelim.
Nasıl bir tehdit lan? Güray elimde asit var. Suratına dökerim.
Parçalarken double alıyorum işte.
Oo, o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Herkes aletlerini getiriyor. Şeyin içine atıyor abi.
Güray. Seni götten.
Herkes şey aletlerini var ya, plazma kesicisiydi. Tüple atmayın ama tüpünü alın içinden.
Yere attım yanlışlıkla. Amına kodumun şeyi nereye koydu bak.
Ay. Nitrogliserin var elimde, patlatırım. <laughs> Siktir git.
Müco parçalasın bunlar o zaman.
Senden yetki alayım da gör gününü.
Parçalıyor onları.
Getiriyorum abi ben.
<laughs> Arif Buhan.
Çift almıyorsun lan, bir alıyorsun yine. Müco.
Buhan ismi çok komik veriyorum ya.
Dinlemedin ki %20 ihtimal. Bak iki tane verdi.
Lan onu desene %20 ihtimal. %20 ihtimalle o zaman bir tane bize silah almayacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zaten işe yaramıyorlar, boş ver.
Tamam, plazma kesici yapıyorum iki tane.
Yap.
Bir tane yapabiliyorum şu anda. Malzemeyi alayım, ikinciyi de yapayım. Ne yapayım?
Ben bu Güray'ı sikerim.
Ya ben bir şey yapmıyorum sana.
Siz gene trollüyorsunuz, hadi bakalım.
Ben trollemiyorum kanka.
Ya bir şey yapmıyorum.
Ben bugün ciddi oynuyorum. Bu amık Güray'ı cıvıtıyor.
Bir şey yapmadım bu arada.
Bir tane daha yapabiliyorum.
Ben kaç kere kurtardım lan hayatınızı? Ha? Nankör köpekler. Ben seni öbür ölüm döşünden kurtarmadım mı lan? Bana bak.
Dur, dur lan.
Ha?
Şeye döndü bu.
Ya ne boş yapıyorsun?
Ben seni pezevenklerin elinden almadım mı diye.
<laughs> Aynen.
Seni ben amına kodum <laughs> yaratıkların elinden almadım mı? Oksijenim yok dedim de ağzına üflemedim mi ben seni?
Ağzına üflemedim mi?
Ya
Nasıl bir laf lan?
<laughs>
shut up amına koyayım.
Seninle
Dolaylı yoldan kiss abi.
aşk dolu bir gece yaşamadık mı?
Oğlum.
Oyda.
Oluyor lan.
Bak,
Abi bir tane welding, bir tane plazma yap.
Oksijeni yoktu kardeşim. <laughs> O anlamda.
Ya silahlarınızı bırakır mısınız arkadaşlar?
Plazmaların şey.
İyi.
Bir tane welding, bir tane plazma. Bana bir tane de kendine yap. Bu kalanlara hiçbir şey lazım değil.
<chuckles>
iyi kalite plazma kesiciyi aldım.
Ha yaptın mı?
Yo almadım, vazgeçtim.
Aklıma bir şey
Aynen.
Sen niye alıyorsun?
geldi ama bu böyle işliyor mudur acaba?
Aynen sonra düşündüm ben niye alıyorum diye geri koydum.
Kanka benim plazma kesici ihtiyacım var. Var mı sizde? Yoksa bana verin. Benim yok.
Senin niye ihtiyacın var?
Ne demek?
Ne yapacaksın? Götüne mi sokacaksın kanka?
Buff'ım var oğlum.
Anlatsana. Kaptan olarak ne yapacaksın?
Ne yapıyor? Dümeni mi kesiliyor?
Buff'ım var buff'ım.
Lan tüm takıma da veriyorum.
Lan niye aldın o buff'ı?
Hayır, buff'ın var.
Ne demek niye aldın?
Bak bir saniye bir şey sormak istiyorum. Buff'ın var da neyi kullanacaksın? Gemiden çıkmıyorsun göt lalesi. Neyi keseceksin?
Gemiyle çıkmasıyla ne alakası var?
Plazma kesici kesmek için var amına koyayım dışarıda bir şeyleri. Senin göt lalesi gibi kullanman için yok.
Kes.
Sikerim ben bu çocuğu ya. Pezevenk.
Amına sikeyim ya. Neyse.
Müco şunu da parçalasana.
Neredesin sen Buhan? Bir gel bakayım. Buhan avı zamanı gelmiş. Anüs Buhan.
Dur lan. Adım Boğan diye görünüyor bende bu arada.
Anüs Buhan.
Oo iki tane verdi ha bundan.
Oğlum bizim iyi malzeme varmış aslında dolaplarda.
O kadar malzeme var zaten. Ben onları da o kadar sıraladım.
Dolaplar malzeme kaynıyor kardeşim, orada sıkıntı yok. Aşk ile cana getirmiş Buhan herkesi diyor. Yağmur.
Olay şurada.
<unintelligible>
Anlatamıyorum ben kendimi.
Malzeme var. Biz malzemeleri yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Öyle duruyorlar.
Ya ben bu çocuğun kafasına sıkmamak için bana bir sebep söyle Mabik.
Oğlum mevzu dışı konuşup duracaksanız abi aranızda chatten yazışın bari ya.
Benim daha
Burada bir şey üretilmeye çalışılıyor.
Ben bir şey demiyorum. Ben kendi kendime duruyorum abi. Bir şey yaptım yok.
Buhan şırınga tabancasının burada ne işi var? Git tıp kısmına koysana kardeşim. Tıp malzemelerini tıp kısmına koy.
Ben bir şey arıyorum aslında da.
Bu arada sadece ben değil ha bu arada. Mesela şırınga tabancasını bu an daha iyi üretebilir.
Evet.
Aynen. Üretmiyor.
Tıp 50 ise o üretebiliyor. Tıp 50 değilse üretemiyor.
50.
Tıpa bağlı yani.
Ben şu anda makine mühendisi yüksek olduğu için şey,
Plastik neyle yapılıyor?
plastik.
Plastik sence yapılır mı?
Yapılıyor.
Vay aman.
Bir materyalin
Ay kötü oldum abi.
Şu an çok pis kötü oldu.
yapılmadığını iddia et.
20 mühendislik istiyor. Karbon ve silikon istiyor.
Hı.
Oğlum doğal olmayan bir maddenin nasıl yapıldığını konuşalım mı burada şimdi?
Yani <laughs> Güray, plastik sen doğada bulunan bir element falan mı zannediyordun amına koyayım?
Ben ne alaka oğlum? Buhan diyeceğiniz. Ben değil.
Arkadaş jelibon adam haklı.
Bir dakika dur, ben bir şey üreteceğim izninle.
Jelibon üretiliyorsa, jelibon bulunuyorsa o niye bulunmasın oğlum?
Aynen kardeşim.
Hayır oğlum.
<laughs> Melih Gökçek reis.
Bir dakika dur aman. Ah.
Herkes seviye atladı bu arada. Fark ettiniz mi? Orada ne izliyorsunuz bilmiyorum ama.
Boş boş.
Anladım. Kaynak aleti yapıyorum bir tane. Yapamıyorum.
Ham madde dönüştürelim mi?
Şırınga tabancası zaten vardı ki.
Tamam.
Bahadır.
He?
Ham madde dönüştürelim mi?
Benim oksijen maskesi kaybolmuş.
Aa, yakıt kutularını geri dönüştürebiliyoruz.
Tamam.
Çok
Abi yavşak klorin lazımdı.
Karbon alabilirsen
Dur. Klorin çeviriyorum.
Hı.
Abi biri bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Duyuyorsunuz mu sesi?
Ne bileyim.
Ha, makine çalışıyor tamam.
Oğlum dünyanın malzemesi var bu arada lan.
Klor. Klor yapıyor adam.
Bana yetmiyor desem yapmam gereken şeylere.
Okey. Klor yaptım.
Bana daha çok lazım.
Düzeltiyorum. Dünya kadar ham madde var.
Aa.
Harbi ya biz çok az şey toplamışız.
Gözümün önünde biri bir şey aldı.
Ben de.
Basayım mı yeni göreve?
Alın.
Gidelim mi? Hazır mıyız?
dur bekle bir dakika.
Gizli gizli oksijen çekiyorum.
Kaynak yakıtı nereden şey yapıyor, dolduruluyor? Doldurayım ben ona gidip.
Kaynak yakıtı için etanol gerekiyor. Etanol bitmek üzere.
Ha, etanol.
Ah.
Etanol alabilir miyiz?
Alın.
Hayır.
Bana versene biraz para.
Boş tüp.
Gideyim.
Hayır hayır.
Atonel yoktu markette.
Boş tüpleri şuraya koy. Dolu tüpleri al. Dolu var burada. 3 tane fazladan var bak. Hatta burada da olması lazım. Bak burada da var.
Hatta o tüp, boş tüpleri parçalamayın, verin çünkü boş tüpleri doldurduğum zaman etanolle kaliteli yapıyorum ben.
Tamam bıraktım sana bak bir tane.
Güzel.
Da bu kadar boşu değil aga. Tamamen boşu.
Ha, bunu geri mi alayım?
%32'de halini adam boş dediği o.
Abi bir tane crew member alacağım. Bir saniye. Ben bir tane crew member alalım diyorum. Teknik, mekanik. Ya da engineer.
Onu bitir. %10'un altına düşmeden vermeyin bana.
Al abi. Ne yapacaksın onunla?
Engineer mi alalım, mekanik mi alalım Mabik?
Neyi lan?
Adam adam.
Memur mu?
Memur alacağım.
Mekanik alsan daha iyi olur.
Evde gerek var mı?
Ha?
Lan ne alıyorsun? Mürettebat mı alıyorsun?
Evet.
Mürettebat ne yapacağım?
Neyi var abi? Nasıl iyi bir şey var?
48 mekanik var. 49 engineer var.
Mekanik daha iyi ya.
Da şey değil ki oğlum. Arada çok da fark yok.
Yok işte onu diyorum. İkisini de alabilirim. Para bok.
İşte para yok.
Kaç paramız var ki totalde?
Git karbon al kiloyla bana da çelik yapayım.
22K.
Karbon alırım. Onda sıkıntı yok.
Karbonu ben o zaman hemen şuradan sipariş geçiyorum.
Var mı?
O zaman ben
Ha, ikisini de alıyorum bu arada.
Al al.
Elektrik mühendisini al. Tamam ikisini de al ya, ikisini de al, ikisini de al.
karbon, etanol,
İkisini de aldım çünkü adam yok içeride amına koyayım.
karbon, etanol, çelik, demir.
Stone tamamını işaretliyorum.
Tamam bakıyorum. Copper lazım değil. Tamam.
Yok değil.
Steel bar alıyoruz.
Tamam.
Aa, titanyum var.
Demir
Var mı? Hop.
var.
Geldik.
Abi
Titanyum.
Sana ihtiyaç var.
alırsanız bak birinize
Titanyum var. SMG'ler için hazır olun abi.
SMG'yi siktir et. Eğer titanyum alırsanız tamam mı? Kaç tane? Bir dakika.
Kanka 6 tane yani 3 tane bar var. Titanyum, alüminyum, alloy. 3 tane titanyum var.
Kaç tane var? Bir dakika dur dur. Kaç tane var?
3 tane. 3 tane titanyum, 3 tane titanyum alloy var.
3 tane.
Alüminyumlu.
Tamam. Kaç tane titanyum var?
3 tane. <laughs> Tekrar ediyorum amına koyayım. Her
Şöyle bak. 3 tane titanyum alüminyum alışım var ya. Ondan al.
Evet.
Bir tane de titanyum al. Birinize exosuit yapayım.
Yok alıyoruz zaten hepsini. Onda sıkıntı yok da.
Tamam.
Öküz gibi iron'ları aldım.
Burayı da al.
Ya revolver alma alma yeter amına koyayım. 63 tane var gemide mabik.
Aa, o zaman sil. Gördüm, şu an gördüm. Sahip olunan 63'müş.
63 tane var yeter abi.
Beyler batarya hücresi bırakmışsınız.
Al.
Hepsi dolmuş.
60 tane var.
Onları alıyorum. Şey koyacağım.
Koy abi yukarıdaki depoya.
Tamam 5 tane var.
Beyler bazı depoların içinde bizim göremediğimiz depoların içinde mermiler var. Bu göt lalesi kaptan saklıyor. Tarihini sikeceğim.
Ne alaka?
<chuckles> Toryum var bu arada. Alayım mı onu?
Toryum güzel yakıt yapılır.
Torum değil de benim rahatlamamı sağlayan şey neydi lan?
Tütün.
Uranyum.
Toryum al lan, toryum al.
Tütün var mı beyler?
Yakıt toryumdan yapayım yakıt.
Aldım aldım.
Aldın mı tütün?
Toryum yakıt turuncu olan mıydı Bahadır?
Toryum yok. Toryum. Aldım ben.
Yok gri.
Toryum'un kendisini aldım mabik.
<chuckles>
Gördüm abi.
Şey yok. Yakıt çubuğu
Ben skubalardan birine nasıl tekli nasıl alıyorduk? Buhan buraya düştün ve geri inemezsin biliyorsun değil mi?
Tamam oğlum, tam adam şey
Evet kanka.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
yapacak. Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Hah.
Zeus, şu senin kilitli sandıklarına bir bak.
Efendim.
Malzeme varsa dışarı çıkar.
Malzeme yok. Baktım.
Hiçbirinde mi yok?
Onların boş abi. Hepsi boş.
Tamam, gidiyoruz. Hazır mıyız?
Tamam. Hazırız hazırız. Bu anda spamlayalım.
Hadi baş.
Ben Buhan'ı burada izliyorum.
Bu arada görevlerin tehlikesi
Bir şey yok.
Ben iyi ilaç buldum oğlum.
arttı. Haberin
İşini yanına bak.
Kaça çıktı tehlikemiz?
3.
Oo.
%2, %20 idi, %32 oldu.
İşte Tier 3'e geçme zamanımız geliyor. Bu saatten sonra Tier 3 gemi.
Geçmemiz lazım da.
Bulmak lazım.
Siz hastaneden siparişimi aldınız mı?
Gemiyi bulmak lazım.
40 kere dememe rağmen.
Nayova'ya kadar aldık.
Tamam.
Her şey, her şey.
Nayova'ya kadar gideceğiz ya.
Hangi hastane? Bir dakika, ne siparişi oğlum?
Ben sondan bir sipariş verdim.
Sonradan sipariş verdim. Benim haberim.
1600'lük.
Almadım o zaman, almadık o zaman onu.
Benim haberim yok.
Ha, geçmiş olsun. Neydi ki o?
Oğlum söyleyeceksin.
Ne iş?
Sipariş verdim diyor.
Söyle.
Lan bir dakika bir dakika. 40 kere ben burada sipariş sipariş diyorum. Sus amına koyuyorsunuz bana.
Dedi.
Hayır. Ben baktım hiçbirinde sipariş yok.
O zaman almışsın.
Ha, almışsın.
O zaman
Ne oluyor lan?
bak.
Ha.
Almış.
Almışsın.
Almış mıyım?
Ya çünkü ben de baktım.
Abi beyaz.
Oğlum sürekli geri atılıp duruyorsun.
Almışım amına koyayım.
Beyler, mürettebata yeni katılan insanlar var.
Ne laf
Onlara hemen emirleri veriyorum.
Beyler çok iyi ilaç buldum.
Ver abi.
Samimi söylüyorum, iyi ilaç buldum.
Bahadır'ım.
Endop tarayıcı.
Hani en az 2000 altınlık ilaç buldum ben burada.
Bahadır hareket edecek bir mühendis var artık elimizde.
Neyi?
Ya ne rakibi amına koyayım gelecek. Salak salak iş yapacak. Ne rakibi ya?
Ya tıbbi kutunun burada ne işi var ya?
Alacağım kanka, elim doluydu.
Ya yeni aldık ya, bu satın aldık yani malzeme.
Yok yok, içine koymuşsun da ya.
Patlayıcı sandığı mı? Bir sandığı var.
Oğlum bunun içine niye koyuyorsunuz ya? İmalatçının içine koyuyorsun tıbbi kutuyu, onu diyorum.
Enkaz tarayıcı, iki tane enkaz tarayıcı var abi. Onları şey yaptım. Bu dolaba koydum. Ne bu enkaz tarayıcı?
O lazım ya.
Kimyasal sandığı ne oğlum?
Aslında onların hepsini
Ha bu şey. Elinde tuttuğunda seni görebiliyorum değil mi? O.
Hayır hayır, o başka.
Allah cezanı vermesin bu.
Sonar tarayıcı bu diyor.
<laughs> Oğlum onu ben oraya
Bak kardeşim.
Abi bayağı büyük ya.
koymadım.
Bak bir daha söylüyorum. Siktiğimin imalatçısına kutu koyan kim?
Mabik imalatçıya kutu koyan benim.
Yani,
Niye?
Nasıl koyuyorum biliyor musun? Yere atmak için şöyle sürüklüyorum. Şeyin üstüne bıraktığında depoya gidiyor yani.
Ya abi bu, yanına koyma, ortaya koy ya.
Niye ortaya koyuyorum? Ekranı tam, tam üstüme getiriyorum, bırakıyorum. Yere at.
Hayır aşağı at, aşağı at bak. Çek aşağı at, ortaya dediğim o. Aşağı attığın zaman gelmiyor.
Evet.
Tamam işte.
Mücahit sende şey var mı enkaz tarayıcı?
oğlum
Var.
Var var şu an bende. Enkaz tarayıcı var.
Tamam. Biriniz daha alsın abi. Bir tane de gemide kalsın ne olur ne olmaz. Hep kim çıkıyor Mücahit seninle birlikte?
ben
Buhan çıkıyor.
Tamam Buhan alsana şu dolaptan şey bir tane enkaz tarayıcı.
Şu plazmayı kimse teslim almamış. Yer açmak için alıyorum onları abi.
aldım. Buna
Abi bak şimdi silahta oturan bir kişi alacak onu. O kesin. Silahları tamiri lazım orada. İçine atayım da onu.
Bu kutunun içinde zıpkın var. Şöyle teslim edeyim bu kutuyu.
Şu dolapta kimlik kartı var bir tane.
Lan.
Ha, gemi enkazı kimlik kartı.
Aa şey aldık biz. Dur dur.
Titanyumları koydum ben içine. Bahadır haberin olsun.
Gördüm. Normal
SMG iki tane titanyum alaşım tüketiyor. O yüzden şu an yapmak taraftarı değilim.
Ne?
Ben ya.
SMG iki tane titanyum alaşım tüketiyor.
Abi şu an titanyum alaşım falan yapabiliyoruz mu?
Sen bence kendini yapma sadece.
Diyorum şu anda ona.
Titanyum, alüminyum alaşımı yapabiliyoruz evet. Yapayım mı?
Ne istiyor? Bir saniye. Alüminyum istiyor, titanyum istiyor değil mi?
İki tane alüminyum, bir tane titanyum.
Tamam bekle.
Yapayım mı?
Abi ben şu an ham
Ha, üç
Yapabiliyor muyum ki?
maddelerden Bahadır ben ham maddelerden titanyum çıkan var mı ona bakacağım.
tane titanyum.
Bekle abi.
Abi şu an 8 tane titanyum, alüminyum alaşımı yapabiliyoruz sanırım.
Yapamıyoruz.
Yapabiliyorsun.
Evet.
Evet, öyle diyor abi.
8 tane değildir ya o.
Aa yapabiliyormuşum. 8 tane
Vallahi yapabiliyoruz. Şu an 5 tane yapılıyor.
o 8 tane
Şu an 5 tane yapılıyor.
Ben de üretim yapayım bari.
İzleyelim de izleyince şey oluyor.
Oğlum mor.
6 tane yapabiliyorum max. Hatta 6 tane yapabiliyorum.
6 tane mi? İyi, tamam.
Alüminyum bitiyor.
4 alüminyum bir tane şey. Anladın mı?
Bir adet titanyumumuz kaldı.
Yok, bir adet alüminyum kalıyor şimdi. Titanyum bitiyor.
Titanyum.
Titanyum az kaldı, bitecek şimdi.
Besin titanyum bir şey olmaz.
Alaşıma ihtiyacımız var zaten. Hani titanyuma değil de.
Aynen aynen. Karın upgrade'i gerektiği zaman ona ihtiyacımız olacak. Tamam, o da oldu. İki tane.
Abi 4 tane daha titanyum şeyimiz var.
Neyimiz var?
Bu karine upgrade yapacağız demeyin de hani şey, gemiye.
Salın.
Hayır hayır. Karın upgrade yapmayacağız bu gemi. Oğlum manyaksınız.
Abi titanyum alüminyum alaşımını koyacak yer yok yalnız şeyde.
Abi bir saniye.
Geniş bir dolapta.
Tamam onu aşağıya al. Al, al.
%20 ihtimalle 4'e katlayabilirim.
Tamam.
Beyler.
Ne?
4 tane daha titanyum şeyi var. Or var. Or var. 4 tane titanyum çıkacak, 8 de olabilir. Şans dileği.
Koy lan.
Aha 2.
İkiye katladı. Bir tane daha ikiye katlama.
Yok yemedi. 3. 4. Abi hadi. 6 olsun bari.
6.
6. Amına.
Evet.
6 tane titanyum çok iyi. Devam edebiliriz titanyum alüminyum alışımına.
Bas abi.
Şöyle bir sıkıntı var.
Çok güzel.
Alüminyumumuz var mı?
Var var. Alüminyum istemediğim kadar var.
Hı.
İste iste yani.
Oğlum adamın biri geldi direkt iş yapmaya başladı ha. Çok iyi.
Aynen aynen.
Toryum mu?
Abi titanyumu koydum.
Oo.
Alüminyum yapayım mı?
Özet çalışıyor.
Tamam. O zaman ben SMG'ye giriyorum abi.
SMG'ye girme lan, SMG'ye girme.
Bir tane yapıyorum lan.
Exosuit yapayım oğlum size.
Oğlum bir tane şey yapsın SMG bence.
Abi bir tane SMG yapacağım ya.
Yap yap tamam yap.
Mabik en azından kullansın bir tane.
Abi yapsın bu arada. Koruyamıyoruz kendimizi suyun altında.
Hayır suyun altını geçtim. İki tane çubuk gelse öldük amına koyayım.
Ne yapıyorsun?
Bir tane yapıyor. Bak.
Peki
Alüminyumunuzu getirin, titanyumunuzu yapın abi.
Alüminyum getireyim mi burada? Almış mısınız? Almışsınız. Plastik var burada iki tane.
Alüminyumuzu. Bir tane SMG yapıyorum. Silahım yok abi benim. Hani o yüzden diyorum.
Bir yere alüminyum attı. Onu koyuyorum.
yanlış.
İki tane de exosuit yapalım.
Exosuit istediğiniz kadar yapın.
Orada alüminyum şeyimiz yok lan. Hiç.
Ya malzeme yeter.
Var var. Var koyuyorum. Bak 5 tane var.
Ben bu oraları yapayım Bahadır.
Alüminyum attım tonla var ha.
Oha SMG'ye şeyde mi takılabiliyormuş lan?
Var.
Ne?
Fener.
He.
Tabii oğlum.
Harbi mi? SMG var mı bir başka fazla?
Ya sen ne yapacaksın Allah aşkına söyler misin?
Yok abi. Götüne mi sokacaksın abi?
Niye?
Mobilya biz zor üretiyoruz ama adam iki de var mı var mı?
Hocam, sormamda bir sakınca var mı abi bunu?
He?
Yanlış bir şey mi var sormamda? Ha? Sormamda sakınca mı var orospulara?
Evet.
Sakınca mı var? Okurum seni.
Güray sana bir tane ilaç
Kardeşim.
Bak bak işte bana bak.
hayatın boyunca toparlayamaz.
Sen onunla tek atamazsın ama ben bununla seni sürüklerim.
İlla bana diyorsun ki şunu. Bana da var.
Adam
Oğlum bak
Bende de
suit çıkartacak bize. O zaman suitlerden birini parçalıyorum Bahadır.
Dur ya dur.
Sen niye parçalıyorsun?
Oha.
Ben
Oha çıkartamıyormuşum.
Niye?
ben dedim çok pahalı diye.
Ne lan?
Çok pahalı olduğu için değil. Oha çıkartabiliyorum.
Boş şunu elinde tutma lan. Işığı kullanıyorsun ya boşuna gidiyor.
Hazır mıyız? Kauçuk lazım. Kauçuk da var.
Vay.
Bataryası boşuna gidiyor bunun.
Niye çıkartamıyorum? Makine mühendisi 60 diyor. 62.
Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Exosuit.
Hangisi? Kaçıncı seviye?
Kaçıncı en altta ya. En altta görürsün.
Savaş dalış kıyafeti olan mı?
Yap bakalım.
O şey değil mi ya? Tek kullanımlık olan?
Bir tane dalış kostümü koymanı istiyor kanka.
Yanlış kostüm mü koymamı istiyor? Altta
Abis dalış kostümü mü diyorsun?
anası ağladığı için göremiyorum hangisinin ne istediğini.
Aa evet. Normal kıyafet istiyor.
Arkadaşlar herkes bir çekilmezse hani koyamayacağım şu an süt üzerimde.
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Herkes istiyor.
Oğlum şey istiyor işte. Titanium rubber istiyor. Başka bir şey istemiyor ki.
Kauçuk ihtiyacımız var.
Suiti de istiyor.
Kauçuk var. Tamam. Suit var. Suit var mı Mabik?
Koy abi suyu.
Aldın mı?
Attım yere koydunuz abi.
Hayır abi. Bot geri alıyor Mabik.
Suit istemiyor lan.
Alıyor musun Can?
Ben aldım.
Aldık koy.
Abi bende gözüküyor, suit istiyor gözüküyor.
Ha.
Tamam.
Aha.
Kolaydı.
O değil. Aa bu dalış dur dur.
Nasıl abi? Tamam bu abis dalış kostümü.
O değil lan. O değil lan.
Yaratın abi.
Oğlum o değil o değil.
Ney?
Exo kıyafeti diye geçiyor Türkçesi.
Savaş dalış kıyafeti mi?
Tamam kanka. Bak şimdi.
Ev
O yok.
Kankacığım.
diyor.
Biz de diyoruz ki.
Yapamıyorum. Neden bilmiyorum.
Çünkü
Tarif mi yok diyor. Ne diyor kanka?
Balistik elyef diye bir şey var. Elyaf. Balistik elyaf.
Ha, yapmak için tarif gerekli diyor.
Ha.
Ha. Recipe to fabricate diyor.
Ha aynen.
Aynen.
Egzo kıyafet yapamazsın kanka. Yok o başka.
Yok ki senin şeyin. Boş ver.
Açmamışsın ki kanka.
Onu yapamaz kanka. Ya savaş dalış kıyafeti yapacağız ya da abis dalış kıyafeti.
Tamam, <unintelligible> Planını almamız lazım. Görev yapıp planını almamız lazım.
E biz diving suit yapalım Bahadır. Bir upgrade alalım.
Ne?
Bir upgrade'li mavisini yapalım.
Olur da çok da bir şey değil ki o.
Bak bir şey söyleyeceğim.
En azından benim için.
Bak, bekle bekle. Bir şey söyleyeceğim.
En azından benim için. Bunlar önemsiz.
Bak bir tane beyler beyler. Bir tane abis dalış kıyafeti yapalım tamam mı?
Hı.
Bir tane de savaş dalış kıyafeti yapalım. İki kişi aynı anda çıksın onları kullanarak.
Bahadır bunu yapar mısın?
Biri savunur, diğeri de hızlıca iş yapar.
İşte o yüzden diyorum.
Yaratığı gören de hemen kaçar o mavi. Kırmızı da vurur.
Ha, bu arada bu savunma için değil ha. Bu daha derine inmek için.
Evet.
Tamam hayır. Bunun manevra hızı var işte abi. Abis dalış kıyafetinin. Savaş kıyafeti şey. Savaşmak için.
Hayır hayır. Hayır. Abi Reduced movement speed yazıyor amına koyayım.
Evet. Evet. Okudum abi.
Ben mi körüm?
Abi hızlanıyorsun dedim ya zaten manevra veriyor diyorum işte.
Ne manevrası abi?
Abi hızını nasıl... Ya siktir etsene sen.
Yüzme hızını arttırıyor evet.
Hayır düşürüyor. Reduced diyor kanka.
Reduce mu diyor?
Abi hızlandırıyor.
Increase demiyor mu?
Hayır reduced movement speed diyor. Movement speed'in yavaşlarsa manevranı nasıl arttırabilirsin amına koyayım?
Daha yavaş olursan daha hızlı dönersin kanka.
Ha, oksijen kullanımını düşürüyor ama
Hayır.
<laughs>
hareket hızını da düşürüyormuş. Aynen.
Oğlum araba değil bu.
Araba gibi düşün. <laughs>
Araba değil.
Türkçesi söyleyeyim.
Hareket hızını da düşürüyor evet.
Diyor ki Türkçesinde oksijen kullanımı düşer ama hareket hızın yavaşlar.
Yap. Aynen.
Ve daha derin dalabilirsin diyor. 10.000 metre.
Yaptınız mı savaştan? Savaş dalışını.
Yapamadık şu an bekliyorum ben makinenin başında. Bahadır basarsa.
Balistik elyaf gerekiyor diyor. Balistik elyaf ne?
O yalan.
Ne balistik elyafı ya?
Balistik elyaf diye bir şey istiyor.
Dalıştan yapıyorum o zaman.
Yapsana Bahadır, bassana craft'a.
Bence dalıştan sen bas.
Tamam.
Balistik elyaf diye bir şey bilmiyorum bu arada. Şu an abis yapıyordunuz değil mi?
Ben biliyorum. Niye istiyorsun sen onu? Ben onu anlamadım.
Yapılıyor ki oğlum şu an abis.
Oğlum hayır. Abis demiyorum.
Oğlum 10.000 metreye kadar dayanır diyor lan
Savaş
Ha savaş kombatı diyorsun.
abis.
He.
Aha komatı diyorum ben komatı.
Sıkıntı 10.000 metreye kadar bizim gemi dayanmıyor.
Bizim gemi 4000.
Aynen şey değil. Ben o yüzden değil. Bu biraz daha şey veriyordur diye. Oksijen zamanı veriyordur diye istiyorum. Başka bir şey.
Evet evet. Veriyor veriyor. Veriyordur değil veriyor. Daha az.
Batıyor.
Abi gemiye ne oldu Bahadır?
Hızı birazcık daha düşüyor da önemli değil. Çünkü
Gemi batıyor mu? Bana mı öyle geliyor?
ya biri dokunmadığı sürece basamaz.
Üretimler çok mu şey oldu sanki?
Reaktör, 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 reaktör. Üretimle alakası yok reaktör.
O da güzel.
Güç çekirdeği yok ki amına koyayım.
Koydu.
Bahadır.
Evet sabitiz arkadaşlar, baktım. Ayrılmışız ama. O da güzel.
Sorun değil. Güç gidince ayrılıyor abi.
Kaptan ayarlamış.
Konumu korudu şu an bak. Bir şey yapmaya gerek yok. Hala duruyor.
Tamam. Kaptan.
Sonarımız da açık değil. Saldırı da yiyemeyiz.
Benden al.
Tamam
Aldım.
Yüce koy şunu bakayım nasıl gözüküyor, bir yerine koy.
Bak bak.
Oy.
<unintelligible>
Dur dur ışık tutayım Yüce'ye.
Aynen.
Bak. Böyle duracağım ben he.
Ne oluyor lan?
Oo çok iyi havalı.
SMG Batu gelsin, SMG'yi şuraya koy, yere atıyorum. Al.
Abi dışarı çıkana lazım o. İçeridekine lazım.
Aldın mı?
İçerideki revolver'la hallediyor işini ya da zıpkınla. Dışarıda çok büyük sıkıntı.
Yo, elinde bir tutsun oğlum adam. O da güvenlik memuru sonuçta.
Mabik al.
Hı.
Arkadaş şu oksijen tankını şeye koyan kimse vallahi yakalayıp döveceğim ha.
Güvenlik memuru.
Ne oldu?
Oksijen tankını sürekli şey atıyorlar, buraya atıyorlar.
Botlar yapıyor olabilir.
Abi kim yapıyor? Bak.
Botlara dokunma diyebilirsin ya iki tanesi de falan.
Hayır şeye atıyor.
Hı, almam koyuyorum.
Koy abi.
Şey,
Kimin ihtiyacı varsa dışarı çıkarken buradan gelir alır. Şarjörünü de koydum.
Buhan alsın ya. Buhan beni koruyacak ya.
Buhan uyuyor. Buhan uyuyor. Buhan burada uyuyor.
Yo, uyumuyor. Ben gözünü çalıştırıyorum.
Buhan. Buhan SMG sende, tamam mı?
Uyuyor.
Yanına yedek şarjörünü de al. Ben buraya 3 tane şarjör koydum.
Ben bunu
Bir sonra bu butonu kim koydu abi tıp yerine?
Hı?
Tıp alanının oraya biri daha bir tane daha şey koymuş.
Altı patlar mermisi var mı arkadaşlar?
He, iki tane, iki charger alabiliyorsunuz üstünüze abi.
Var abi. Al abi altı patlar var direkt.
Altı patlarım var. Mermisi lazımdı. 4 tane mermim var.
Flash koydunuz.
Başka yok.
Flash'a şey koy.
Evde vardı ya mermi.
63 tane var da nerede işte?
İşte
63 zaten.
mermi mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
ya gelir misin buraya? Bir saniye bir saniye. Kaptan gelir misin aşağı?
Hah gel.
Mabik ne istiyorsun?
Gel gel. Hayır hayır hayır. Buraya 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 buraya. İşte buraya lan
Ha oraya.
Altı patlar.
buraya.
Altı patlar şeyi mi istiyorsun?
Tamam, geldim.
Mermisi mi istiyorsun?
Hı.
Ne oldu?
Şurada gelsene. Şuradakilerin içine baktın mı?
Bir dakika.
Bunlar güvenlik şeylerin. Evet.
Altı patlar mermisi mi istiyorsun Mabik?
Bunlar boş oğlum. Boş. Hepsi boş.
Burada altı patlar var isteyene. İç dolu.
Oğlum bu mermiler nerede ama?
Mabik.
Efendim?
Oğlum burada Raptor zehri var.
Altı patlar
Nar bomba var.
Boş ver. Evet söyle Bahadır.
Altı patlar mermisi mi istiyorsun?
He.
Ön tarafta. Silahların orada. Ön taraftaki depo var ya orta. Kaptan köşkünün altındaki dolapta.
Titanyumun var mı bir tane?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. 700'den fazla video var. 1000'den fazla. 5 milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.